Mensuplarımız ve sevgili İzmitliler, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz efendim. Programımıza başlarken Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları
Programları kamuoyunda derin bir etki yarattı. Ben Uğur Mumcu kendisini ben Atatürkçüyüm, ben Cumhuriyetçiyim, ben devrimciyim, ben anti-emperyalistim, ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım, ben özgürlükçüyüm, ben insan hakları savunucusuyum, ben yobazların, vurguncuların, işbirlikçilerin düşmanıyım diye tanımlardı. Uğur Mumcu anti-emperyalist, yurtsever bir gazeteci olarak demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü ilke edinmiş, hayatını bu ilkelere ve halkın gerçekleri öğrenmesi idealine adamıştır. Hukukçu titizliği ile yapılan araştırmalarda sadece ve sadece hakikatin peşinden koşmuştur. Demokrasiden ve halktan yana kullanmıştır. Uğur Mumcu 1971 askeri müdahalesine ve 1980 darbesine karşı en etkin mücadeleyi cesurca sergilemiş, bu tutumuyla topluma öncü olmuş, cesaret vermiştir. Rabıta Örgütü'nün Türkiye'deki faaliyetlerini, Güneydoğu sorununda bilinmeyenleri, Papa suikastinde ve Abdi İpekçi cinayetinde Ağca ve yakın çevresini, hayali ihracatları, uluslararası silah kaçakçılığını ve Türkiye'deki bağlantılarını derinden araştırmış ve açıklamıştı. Uğur Mumcu'yu bizden almasalar demokrasiden ve özgürlükten yana olanlar seslerini daha güçlü duyurabilirdi. O yine korkmazdı, halkın haber alma ve gerçekleri öğrenme hakkı uğruna araştırmaya, yazmaya devam ederdi.
Bir abi nerede? Cemiyet Başkanı.
Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında, zemheri ayazlıydı, yaz güneşi boynunda.